Arkadaşlar, bugün bizim Demir misafirimiz. Asil, sen Demir'e hoş geldin dedin mi? Hoş geldin Demir dedin mi? Senin saçların çok güzel. Baba. Demir bana merhaba yap bakalım. Bana merhaba yap. Demir. Bana öpücük gönder. Bana öpücük gönder. Evet, şimdi bakalım nelerle oynuyorlarmış. Size detaylı bilgi verelim. <gasps> Hayvanlara bakın, bir sürü. Asil bak, bir sürü hayvan var, gördün mü? Demir bak, ü, ürü, ü seni çağırıyor. Bak ü, ürü, ü. Bakalım daha burada. Aa, neler varmış. O mö değil anneciğim, burada mö. Bak burada mö. Bak mö burada. <laughs> Öptü Demir'i, öptü Demir'i mö. Demir de aslanı alsın. Demir de aslanı alsın. Hadi konuşturun bakalım. Hadi konuşturun birlikte. Aa, Demir aslanı beğenmedi ya. Ona başka bir şey verelim. Ona koyun verelim. Onu da beğenmedi. Aa, bunu da beğenmedi. Merhaba. Sen nereden geldin ya? Ana. Ne yapıyorsunuz? Sen de yap aşkım. Sen de yap. Sen de yap. Sen de yap. Al sen de yap. Al. Al sen de yap. Saçları çok güzel değil mi anneciğim Demir'in? <laughs> Demir al sen de hadi. Karşı saldırı. Hadi birlikte. Evet, hayvanların yanına geldi ikisi de. Çok güzel. Ay oy oy. Dinozor. <laughs> Hav, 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 hav. Beni de sevin, beni de sevin. Ana. Burada bir yakışıklı varmış. Aa, bakayım bakayım ne getirmiş bana. İnek getirmiş Demir. Wow. Dinozor. O nasıl ses çıkartır Demir? Bu nasıl ses çıkartır? Kedi. Kedi nasıl ses çıkartır? Kedi. Miau, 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 miau. Miau, miau. Ay. Evet, bana geldi. Ü, ürü, ü geldi bana.
<laughs> Demir'e bakın. Nerede? Demir nerede ya Asil? Demir nerede ki? Bulamadım ben Demir'i. Sen gördün mü? Hayır, sen giremezsin. <laughs> İki kişi giremezsiniz. İki kişi nasıl gireceksiniz? Demir, bana bir öpücük verir misin? Bana öpücük verir misin? Bana öpücük istiyorum. Yavaş anneciğim ama yavaş. Seviyor seni, seviyor, seviyor. <laughs> Miau, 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 miau. Aslan. Ama yavaş yap anneciğim, yavaş. Canını acıtma kardeşin, yavaş. <gasps> Demir ne yapıyor? Oo. Ay öldüm. Dışın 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 dışın. <laughs> Ay. Ay öldük. Ay öldük. Evet, videoyu kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Demir kapat diye bana silah <laughs> tuttu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz koyun kardeş.